Tasarım bir şey mi?
Tasarım, evet. O yüzden e, birinci ben olmam lazım. Çok para verdim.
Ama hoş olmuş değil mi?
Güzel görmek istediğimde ben aynaya bakan bir kadınım. kırk altı senedir bakıyorum bakıyorum devre alem.
Budur. Abdullah sen de üniversite öğrencisine benziyorsun ha.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Öğrenci havası yok mu?
on ikinci sınıf havası var.
Benim çorbamda kıl çıktı.
Mantıklı değil.
Bende de var.
Siz bu şekilde konuşuyorsunuz, sonra beşi yapıştırıyorsunuz.
Neden? Ben puan verirken de bir de hesap mı vereceğim ayol size? Motto mu alıyorum yani? Nedir anlayamadım. Yazılı verin dilekçe.
Konuşmalarınıza, konuşmalarınıza dikkat edin lütfen.
Gayet güzel dikkat ediyorum. Benim işim insan eğitmek hanımefendi.
Buyurun.
Ne bu?
Yani bu pide, bu hamur açmak
Ya bunun adı ne? Mesela bunu bir çocuğa sorsam buna ne der?
pide.
Tamam, pide o zaman bu zaten.
Ramazan pidesi şu kalınlık.
Daha fazlası.
Şu bir Ramazan pidesi şu var ya kalınlık.
Bir şey anlatıyorum.
Ha, ben de cevap veriyorum.
Bir şey anlatıyorum Abdullah Bey.
Anlatın buyurun.
Tamam, siz konuştunuz zaten.
Dinliyorum.
Ben geldim, ben konuşuyorum.
Konuştum.
Şirin Hanım, bence itiraf edin, bu sizin beceriksizliğiniz.
Flash, flash, flash.
Samsun gümbür gümbür.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.